İffet, ne yapıyorsun sen burada böyle?
Hava çok güzeldi. Ben biraz dolaşmak istedim.
Bugün için çok teşekkür ederim. Yani Nil o kadar mutluydu ki. Senin sayende.
Ben sadece görevimi yaptım Ali İhsan Bey.
Yo yo yo, sen görevinden daha fazlasını yapıyorsun. İyi ki burada bizimle berabersin.
Ben artık odama gideyim.
İyi geceler.
İyi geceler. Günaydın Ali İhsan Bey.
Günaydın İffet.
Kahvenizi getirdim.
Teşekkür ederim, oraya bırak geliyorum. Yolla. Sen de denemek ister misin?
Ben mi? Bilmem.
Tehlikeli değil. Gel.
Tamam o zaman.
Şimdi. Gel. Sıkı tut. Hı-hı. Şöyle omzuna daya. Güzel. Ben yolla dediğim zaman hedefe kilitleneceksin.
En kısa zamanda o çocuğu aldırmamız gerek.
Hiç kimse benim bebeğime zarar veremez.
O zaman bitti bu iş.
Vurup parçalamak. Tek amacım bu olacak.
Ben seni sevmiyorum İffet.
Sevmiyor musun?
Şimdi konsantre ol ve sadece onu düşün.
Biz Cemil'le bu akşam nişanlanıyoruz İffet. Anlamadım.
Yolla.
Gördün mü bak? O kadar da zor değilmiş.
Ha, alo Emre. Ee, senden çok önemli bir şey istiyorum. Ee, bu İffet denen kızla ilgili ne varsa öğreneceksin. Hı hı. Annesi kim, babası kim, kimden hamile kalmış, düşürdüğü çocuk kimden? Bunların hepsini öğren. Bu kıza karşı kullanacak bir şey bulman lazım.
Kıymetli davetliler, bugün burada bu genç çiftimizin nikahını kıymak üzere toplanmış bulunmaktayız. Çiftimizin dairemize yapmış olduğu evlenme müracaatı incelenmiş olup, evlenmelerinde bir mani olmadığı görülmüştür.
Sonunda muradınıza erdiniz.
Şimdi davetliler ve şahitler huzurunda soruyorum. Siz Sayın Cemil Özdemir, kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan Betül Özgür hanımefendiyi kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Siz babama benimle ilgili bir sır vermiştiniz Asuman teyze. Hamile olduğumu söylemiştiniz.
Evet.
Şimdi sıra bende. Benim de size verecek küçük bir sırrım var.
Siz Betül Özgüç, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan Sayın Cemil Özdemir'i kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ben nasıl hamile kaldım biliyor musunuz Asuman teyze? Damadınız Cemil bana Serpil'in düğününde tecavüz etti.
Evet.
Sizler de şahitlik eder misiniz efendim?
Evet.
İmzalar lütfen.
Alo Nimet.
Abla! Babam! Babam Cemil'i bıçakladı.
Ne? Ne diyorsun sen Nimet? Cemil'e bir şey olmuş mu?
Bilmiyorum.
Babam nerede?
Karakola gitti teslim olmaya. Alo. Abla. Alo.
Ben Cemil Özdemir'in durumu hakkında bilgi alabilir miyim?
Siz nesi oluyorsunuz?
Ben yakın bir aile dostlarıyım.
Ağır yaralı. Ameliyatta şu an. Doktorundan detaylı bilgi alabilirsiniz.
Alo.
Alo İffet. Neredesin sen?
A- Ali İhsan Bey, benim çok önemli bir işim vardı, özür dilerim.
Tamam, rica ederim. Yani Nil seni merak etti. Ne zaman geleceksin?
Bana bugün izin verseniz.
Tabii tabii, sen işlerini bitir.
Anlayışınız için çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Bir sorun mu var İffet?
Yok. Yani karışık bir gün.
Tamam peki. Biliyorsun ben her zaman buradayım.
Biliyorum.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
İffet gelmiyor muymuş?
Ee, yok, bugün gelemeyecekmiş. Bir arkadaşının yanında olması lazımmış.
E, iyi anladık İffet gelmiyor da sen niye karalar bağladın bakayım?
Seninle tek başıma uğraşmak zorunda kalacağım için çok üzgünüm Nil Hanım.
Ha, şimdi böyle oldu yani. Daha geleli kaç gün oldu, sen hemen mızmızlanmaya başladın. İstemiyorsan hemen dönerim Londra'ya.
Dön o zaman. <laughs> Beni böyle tehditlerle yıldıramazsın küçük hanım. Hadi bakalım toparlan. Halan zaten söylenip duruyor. Geldiğinden beri stüdyoya kapandı, yüzünü göremedik diye.
Tamam tamam, toplanayım ben.
Durumu nasıl doktor bey?
Endişe edilecek bir durum yok. Ameliyat başarılı geçti.
Allah'ım şükürler olsun sana.
İç organlarında korktuğumuz kadar hasar yoktu. Hasta kısa sürede kendini toparlayacaktır. Müsterih olun.
Görebilir miyiz peki?
Şimdi odaya alıyorlar. Arkadaşlar uygun olduğunda size haber verecekler.
Geçmiş olsun. Olayı gerçekleştiren şahıs teslim olmuş. Ahmet Kılıç. İfadenize başvurmanız lazım.
Tabii memur bey.
Buyurun gidelim.
Hadi gidelim.
Niye böyle oldu Cemil? Her şey çok güzeldi. Ben seni o kadar çok seviyordum ki. Ben senin için yaşıyordum Cemil. Niye böyle oldu? Ben sana bakardım Cemil. Ben senin yaralarına iyi gelirdim. İyi ederdim ben seni. Ama artık çok geç. Sen her şeyi mahvettin. Benim yaralarım senin yaralarından daha derin Cemil. Hiçbir zaman iyileşmeyecek. Benim bıçak izlerim hep kanayacak Cemil. İyileş. Bir an önce iyileş. Kozlarımızı daha paylaşmadık. Hem karın seni bekliyor. Karın. Üzme onu.
Senin ne işin var burada? Yaptıklarınız yetmedi mi?
Yaptıklarımız mı? Ben sana ne yaptım Betül?
Tabii. Sen dünyanın en iyi, en saf kızısın. Hiç öyle şeyler yapmazsın değil mi?
Yeter Betül.
Yetmez İffet. Babanı süründüreceğim. Gözünüzün önünde geberip gidecek. Senin ne işin var burada?
Kızım, Nimet yesene bir iki lokma.
Canım istemiyor hala.
Ama yapma böyle kızım. Bak ben de üzülüyorum. Ama yapacak bir şey yok. Bak yarın gideceğiz. Hem iyi bir avukat da buluruz. Ha? Yarın ola hayrola. Hadi kızım.
Ablam geldi.
Abla. Ablacığım ne yapacağız? Tamam. Tamam bir tane. Ne olur ağlama. Abla çok korkuyorum. Korkma. Her şey yoluna girecek. Nimet ne olur yapma. Bak daha çok üzülüyorum ben ablacığım. Hadi gel.
Babama ne olacak abla?
Bilmiyorum ablacığım. Ama sana söz veriyorum. Ben elimden ne geliyorsa yapacağım. Tamam mı?
İffet, kızım söylesene kardeşine bir iki lokma bir şey yesin. Ha, bütün gün aç bilaç dolaştı. Belki seni dinler.
Nimet. Hadi üzme beni ne olur ablacığım. Ha?
Ah abi, ah abi. Şimdi ne yapacak o çocuk? Anası da yok zaten. Sen de mapuslarda.
Halam.
Tamam. Tamam kızım. İyiyim ben, iyiyim. İffet. Nereden geliyorsun kızım sen böyle?
Ali İhsan Bey.
Misafir kabul ediyor musunuz?
Tabii ki buyurun. Yok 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 çıkarmayın ne olur. Buyurun.
Kimmiş kızım bu saatte?
Benim Saime Hanım.
Ali İhsan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba, ben Nimet.
Memnun oldum Nimet. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Kusura bakmayın biz de yemek yiyorduk tam.
Rica ederim. Yalnız beni bugün çok kırdınız Saime Hanım. Yani başınıza çok talihsiz bir olay gelmiş. Ahmet Bey'in durumundan söz ediyorum. Bana haber vermenizi beklerdim doğrusu.
Ali İhsan Bey, bugüne kadar yeterince yük olduk zaten size. Başka dertlerimizle de yormak, bunaltmak istemedik.
Saime Hanım, yarın avukatım ilk iş bu meseleyle ilgilenecek.
Ali İhsan Bey, biz bir avukat tuttuk, teşekkür ederiz.
İffet, emin misin? Adam yaralamak çok ciddi bir olaydır. Çok iyi bir avukata ihtiyacınız var.
Biliyorum. Biz hallettik, sağ olun.
Peki, çok fazla ısrar etmeyeceğim. Siz bilirsiniz. Ee, nasıl olmuş bu mesele? Yani kimi yaralamış? Tanıdığınız birisi mi?
Yok. Tanımıyoruz biz. Yani bir alacak verecek meselesiymiş. Bizim tanıdığımız biri değil.
Anlıyorum.
Kusura bakmayın ne olur. Sofraya buyurmaz mısınız?
Ben de hiç davet etmeyeceksiniz diye korkmuştum.
Estağfurullah, buyurun. Kızım, hadi mutfaktan misafirimize bir tabak getir.
Ben teşekkür ederim. Patates yapmışsınız. Ne güzel. Soğan var mı?
Nimet soğan da getir. Keşke Nil de burada olsaydı.
Bir dahaki sefere onu da getiririm. Ee, elinize sağlık. Çok güzel olmuş. Çok özlemişim böyle huzurlu bir yemeği.
Afiyet olsun.
Nimet, kızım hadi sofrayı toparlayalım. Sen de güzel bir kahve yap bize.
Nasıl alırsınız kahvenizi?
Sade.
Şöyle geçelim mi?
İffet, bu avukat meselesinde eğer fikriniz değişirse lütfen beni haberdar et, olur mu? Ben sizi ailem gibi görüyorum. Lütfen siz de öyle görün. Bu sen misin?
Benim. Babam bizi Luna Park'a götürmüştü. O kadar eğlenmiştik ki. Çok güzel bir gündü, hiç unutmam. Bir zamanlar mutlu bir aileydik.
İnşallah yine öyle olacaksın. Her şey için teşekkürler Saima Hanım. İyi akşamlar.
Güle güle efendim.
İyi akşamlar İffet.
Yarın babama uğradıktan sonra hemen Nil'in yanına stüdyoya geçerim.
Tamam, ben Nil'e söylerim. İyi akşamlar.
Ali İhsan Bey'e abim hakkında niye yalan söyledin İffet?
Ne deseydim hala? Babam benim yüzümden Cemil'i bıçakladı mı deseydim? İstemiyorum Ali İhsan Bey'in bunları bilmesini.
Doğru kızım. Sen de haklısın. Hadi bakalım. Babana götüreceklerimizi hazırlayalım da yarın sabah da yanında olalım erkenden. Hem babana moral olur.
Tamam hala.
Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime. Şimdi ben neredeyim, sen nerede? Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme. Şimdi ben neredeyim, sen nerede? Ay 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 ay, yanıyor ömrüm. Ay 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 ay, yanıyor ömrüm. Söyle baksın gece dağlardan hasretime, söyle bilmesen de o nerede? Söyle baksın gece dağlardan hasretime, söyle bilmesen de o nerede?